Sen yatıyorsun ha?
Yok canım.
Evet, yatıyorsun.
Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağında ha?
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı!
Ben de ananın yatağı demedim ki. Öldürecek bu herifler beni! Kurtarın ne olur!
Ebeninkini gördü.
Adamlar çok profesyonel patron. Bizi bu bir tuzaklarıyla etkisiz hale getirdi.
Hello motherfucker.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Merhaba, ben kaptan pilotunuz Solo Türk uçuş için bize bağlandığınız uçağımızda iki tane giriş kapısı, üç tane çıkış kapısı, tam yedi tane veriş kapısı bulunmaktadır. Vermek isteyen Arap yolcularımızın Midstein'e gelmesi rica olunur. Türk ordusu annenizi gözünden öper, esenlikler diler, teşekkürler lütfen.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Celladın geliyor.
Taksim'in Spiderman'iyim ben.
Ben aslında yok.
Allah belanızı versin, bu ne?
İtin en iyi seni! Dur kaçma lan! Kaçma! Aha kafası yarıldı. Merhaba Yusuf abi, nasılsın bakalım?
Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul'a arabayı dağıtmadan götürebilelim.
Gel lan buraya. Aha da yakaladım seni. Ellerini kaldır lan hayvan oğlu hayvan.
Bundan buna, bundan bir bok olmaz ya.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Aa, bizim kumandan şehit olmuş. <laughs>
Daha ölmedim. Çabuk Sıhhiye'yi çağırın.
Niye, yaralı mı var?
Aptal! Ben niye yatıyorum burada?
Niye yatıyorsunuz, uykunuz mu geldi?